Merhaba arkadaşlar. Bugün proje yönetimi dersine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, proje aşamaları ne ile başlayıp ne ile devam ediyor? Buna bakalım. Arkadaşlar, öncelikle proje yeni bir işin tanımlanması ve kontrol edilmesidir. Tanımlama ve kontrol projeyi başarıya ulaştıracak çok önemli unsurlardır. Bunlardan birisi olmazsa projenin sonuca önceden belirlenen bir bütçe dahilinde ve zaman içerisinde ulaşması mümkün değildir. Bakın, projenin aşamaları. Burada iki tane temel grup görüyorsunuz. Bir tanesi proje aşamaları başlığından başlayıp işlemlere kadar gelen tanımlama kısmı. İkinci kısım ise ekip bölümünden tamamlama bölümüne kadar olan ikinci kısımdan oluşmaktadır. Bu kısma da kontrol adı verilir. Arkadaşlar, tanımlama nedir? Projenin tanımlanması için amaçları, hedefleri, işlemleri, programı ve bütçesiyle ilgili aşağıdaki soruların doğru yanıtlarının elde edilmesi gereken bir süreci ifade etmektedir. Peki bu sorular nelerdir? 1. Amaç ve hedefler. Yani projeye neden gerek duyuldu ve hangi sonuçların elde edilmesi gerekiyor? Beklenen nedir? İkinci soru ise işlemlerle alakalı. Çok zor görünen büyük ve karmaşık projeler bile sistemli bir biçimde alt işlemlerine nasıl ayrılabilir? Ve büyük bir proje kısa vadeli işlem parçacıklarına nasıl indirgenebilir? Bu soruların elde edilmesi, cevaplarının elde edilmesi gerekmektedir. Bununla birlikte program ve bütçe ile ilgili de sorular yer almaktadır. Programla ilgili sorular dahilinde bu işlemlerin ve projenin başlama ve bitiş süreleri nedir? Süre kısıtlamasına uyularak projenin işlemleri nasıl düzenlenir ve programlanıp çözümlenebilir? Bu soruların cevabı program kısmı altında verilmelidir. Diğer bir sorumuz ise bütçe ile alakalıdır.
Projenin maliyeti ne olmalıdır? Firma araştırma, sermaye, promosyon ve pazar araştırması için yatırım yapmalı mıdır? Hangi harcamalar planlanmalı ve başarılı bir sonuca ulaşmak için ne kadar para ayrılmalıdır? Ve son olarak projenin bütçesi ne olmalıdır? Bu sorulara cevap verilmesi gerekmektedir arkadaşlar. İkinci grup ise kontrol kısmıdır. Kontrol kısmında değişik birimlerden ve dışarıdan sağlanan proje ekibinin uyum içinde çalışmaları için çabalarının iyi bir biçimde organize edilmesi ve izlenmesi gerekir. Projenin program ve bütçesi dahilinde yürütülüp yürütülmediğine ve amaçlarına ulaşıp ulaşılmadığına dikkat edilmelidir. Eğer proje ekibi programın gerisinde ise çalışma hızı artırılmalıdır. Eğer bütçe aşılmış ise harcamalar kontrol altına alınmalıdır. Projenin zamanında bitirilmesi için projenin tanımlama ve kontrolü ile ilgili doğru adımların atılması gerekir arkadaşlar. Peki projeyi kısıtlayan etmenler, etkenler nelerdir? Hangi durumlarda, hangi koşullarda projemiz kısıtlanır? Burada arkadaşlar 3 tane kısıt var. Bunlar kapsam, zaman ve bütçe. Bu üçü projenin doğru şekilde ilerlemesine önemli ölçüde etkileyen proje kısıtlarıdır. Tüm yönetim işlemleri genellikle bu kısıtlamalar altında çalışır. Belirli bir kapsamı gerçekleştirmek için bu çalışmaların bir bütçe dahilinde olması ve sınırlı bir süre içinde yapılması gerekir. Kapsam, belirli ve tasarlanmış bir projenin temelindeki asıl nedendir. Proje her zamanki işlerden farklı olarak bir defaya özgü bir düşünceyi hedefler. Yani hangi hedefe ulaşacağı sorusuna yanıt aranır ve hangi ürün veya hizmetin elde edileceği amacı belirlenir. Zaman, ürün veya hizmetin gerçekleştirilmesine ilişkin takvimin ortaya konulmasıdır. Buna bağlı olarak bir projede çalışanın zaman kullanımını ve projenin ne kadar zamanda tamamlanacağını belirler.
Bütçe, projenin maliyetinin ne kadar olacağını, yani eldeki kaynakların çalışır bir sisteme dönüştürülmesinin maliyetini hesaplar. Buradaki maliyet, proje grubu ve özel ekipmanların ücretleri, kira giderleri, yazılım, donanım ve bilgisayarlar için yapılan harcamalar, işletme ve kırtasiye giderleri gibi projenin yürütülmesiyle ilgili bütün hususları kapsamaktadır. Projeler bu üç kısıtlama ile başarılı olur veya olmaz. Kapsam ve zaman değiştikçe maliyet de genellikle değişir. Eğer proje programlanan tarihte tamamlanıp işletmeye açılmazsa yeni masraflara yol açar. Projenin işletmeye açılma süresi uzadıkça maliyetler de büyük tutarlara ulaşabilir. Öte yandan projenin öngörülenden daha kısa bir zamanda tamamlanması da maliyeti artırır. Eğer projenin süresi kısaltılırsa işlemlerin yapılmasının hızlandırılması gerekir. Böyle bir durumda ise işçilik giderleri artabilir. Bununla birlikte ilave makine, araç ve gereçler tahsis edilerek proje bütçesini de artıracaktır. Bu kısıtlara ilave edilebilecek diğer kısıtlar ise şöyledir. Kalite, sürecin çıktılarının, nihai ürünün ve sürecin kendisinin kalite standartları dikkate alınmalıdır. Yasalar, projenin yürütülmesi ve ortaya çıkarılacak ürünler ile ilgili bir takım yasal zorunluluklar olabilir. Dolayısıyla da yasalara göre, yasalar, yönetmelikler, tebliğler, bunlara göre bizim projemizi evirmemiz gerekebilir. Etik, projenin yürütülmesi ve ortaya çıkarılacak sonuçlar ile ilgili etik kurallara uyulmalıdır. Etik kurallara uyulmadığı takdirde arkadaşlar bir takım yasal süreçler başlayabilir. Projemiz askıya alınabilir, cezalar ödenebilir. O yüzden etik kurallara harfiyen uyulmalıdır.
Çevre ise projenin yürütülmesi esnasında ve ortaya çıkacak ürünün kullanımı esnasında yasal olarak çevre faktörlerine uyma zorunluluğu olmasa bile çevreye zarar verici sonuçlardan kaçınılması gerektiğini ortaya koyar. Yani çevreye de olabildiğince zarar vermeyerek projemizin ortaya çıkarılması istenmektedir. Mantıksal ise proje başlamadan önce belirli işlerin önceden tamamlanmış olması gerekliliğini vurgulamaktadır. Burada bununla birlikte proje aşamaları da mantıksal sıralamada olmalıdır. Yani proje aşamalarını proje başlamadan önce öncelik sonralık sırasına göre aşamalandırmak gerekmektedir. Aktivasyonda ise projenin veya faaliyetlerinin başlayabilmesi için gerekli olan faaliyetleri ifade etmektedir. Dolaylı etkiler ise bir değişimin mutlaka dolaylı etkileri olacaktır prensibine dayanır. Bu yüzden projenin dolaylı etkileri de dikkate alınmalıdır. Evet arkadaşlar, genel olarak bugünkü dersimizde proje aşamaları hakkında sizlere detaylı bilgiler sunduk. Özetleyecek olursak, proje aşamaları tanımlama ve kontrol isimli iki ana gruptan meydana gelmektedir. Tanımlama ve kontrol olarak iki ana gruptan meydana gelmektedir. Tanımlama kısmı amaçları, hedefleri, programları, bütçeyi ve işlemleri içine alan kısmı oluşturmaktadır. Kontrol ise ekip, koordinasyon, izleme ve tamamlama kısımlarını içermektedir. Projenin aşamaları temel olarak bu iki gruptan meydana gelmiştir. Burada ekip, koordinasyon ve izleme kısmı eylem olarak bir alt gruba ayrılmıştır arkadaşlar.
Tanımlamayı oluşturan amaç, hedefler, işlemler, program ve bütçe alt başlıkları sizlere bu dersimizde kısaca değinilmiştir. Kontrol aşamalarında ise kontrolün önemi, ekibin önemi, bütçe ve programın önemi değinilmiştir. Sizlere bunların öneminden bahsedilmiştir. Daha sonra yani ikinci bölümümüzde projenin kısıtlarından bahsettik. Projenin kısıtlarında ise projenin kapsam, zaman ve bütçeyle ilgili temel kısıtlarından bahsettik. Burada herhangi birinin, yani kapsam, zaman veya bütçeden herhangi birinin aksaması sonucunda diğer ikisinin de etkilenebileceğinden dikkat çektik. Şöyle ki bütçede olan bir daralma, proje bütçesindeki bir öngörülemezlik projenin zamanını etkileyecektir. Projenin zamanının uzamasına neden olacaktır. Projenin zamanındaki uzama ise bütçeyi etkileyecektir. Birbiriyle bunlar çok yakın ilişkili iki kısıttır. Zamandaki uzama sizin giderlerinizi arttıracağı için bütçeyi de arttıracaktır. O yüzden özellikle bu ikisine dikkat etmemiz gerekir. Buralarda sizlere zaman, kapsam ve bütçeden bahsettik. Bu üçü ile projenin başarıyla sonuçlanması veya sonuçlanamaması sonucunun doğurduğunu belirttik. Bununla birlikte kalite, yani sizin proje sonucu ortaya çıkan ürününüzün kalitesi, sizin projeyle ilgili bütün yaptıklarınız belirli yasalara göre uygun olması, yasalara uygunsuz olmaması tabiri caizse, etik olarak etik kurallara uygun olması ve çevreye zarar vermemesi kısıtlarıyla birlikte mantıksal aktivasyon ve dolaylı etkiler ilaveleriyle de projenin diğer yan kısıtlarını sizlere ifade ettik. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde proje kısıtlarını ve projenin aşamalarını sizlere anlatmış olduk. Sorularınız varsa bana mailimden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.